Esmaların tabii esma
Mesela onunla ya okuyacağımız yerle bölgelerin şeyi de var. Yani bir etkileşimi de var, öyle mi? Bir anlamı da var mesela.
olmaz mı? Bakın az önce saydık.
Evet.
Esma-ül Hüsna'ların insana bakan kısmı vardır. Vücuda bakan kısmı vardır. Esma-ül Hüsna'yı öyle kendi kafana göre çekemezsin. İnsana ağırlık verebilir. Kişi diyor ki ya Rabbi bana ev almak istiyorum diyor. Başlıyor.
Ya Latif, ya Latif.
Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif.
Ya Latif.
Değil ama. O lütfetmektir. Yani o bir şeye şeref vermek, o lütfetmek. Yani Allah'ın gizli hazinesinden sana bir şeyin lütfedeceğini söylemesidir. Önce ne dedik? Dua etmeden önce ağzımızı çalkalayacağız dedik ya. Önce vücudumuzda bununla ilgili sıkıntı olan bir şey varsa bunu bilmek lazım. Ufak birkaç tane örnek verebilir miyim? Birkaç tane esmalarla ilgili.
Tabii, ne demek, ne demek?
Hani anlaşılır olsun, anlaşılır olsun diye.
Elbette hocam.
Bakın. Diyor ki şurada şöyle yapalım. Kanser hastaları için diyor Celle Celaluhu ballı şerbetle çekebilirler diyor. Peygamberimiz o zaman şerifinde diyor ki insana iki şey şifadır. Bir bal, iki Kur'an. Bu Celle Celaluhu'dur. Tamam mı? Akciğer için Ya Rezzak. Bu yetiyor mu? Yetmiyor. Akciğer problemi olan zencefil, kekik, siyah havuç yemesi lazım. Yemek, nefes, dua. Her şeye değerlendirmek lazım.
Evet, söylemiş.
Bunları bilmezsen sıkıntı yaşarsın. Bunları anlamazsan sıkıntı yaşarsın.
Zencefil ve
Sıkıntı yaşarsın.
ne dediniz Ramazan'cığım? Zencefil, bir de ne saydınız?
Zencefil, kekik, siyah havuç.
Ha, siyah havuç. Evet.
Tabii ki. Kemikler için ennafi, lahana. Kemikler için çok iyi. Bakın sadece esma insanın vücuduna bakan kısımları var. Bununla ilgili de bazı şeyleri yemek lazım. Çünkü bitkilerin insanlar üzerinde çok ciddi faydaları vardır. Bunlar şifa vermez. Bunlar şifaya vesile olabilecek, şifanızı hızlandıracak şeylerdir. Bunu iyi bilmek lazım.
Çok, çok önemli bu. Evet, bunu vurgulamanız çok önemli.
Bakın migren için El Gani ne diyor? Aslan pençesi bir tutam kaynatmanız lazım. 5 dakika bekleteceksiniz. Ondan sonra migren ağrısı ilgili problem yaşayan insan varsa bu. Ama bu sizin o migreninizle ilgili tedavi gördüğünüzde doktorunuzla ilgili yaşadığınız süreci daha hızlı bir şekilde sonuçlandırmanız için. Neden? Kişinin migreni vardır. Bu nazarla da alakalıdır. Fiziki olarak da vardır. Fiziki olarak doktora yapması gerekenleri söylemiştir. Ama nazarı bilmiyordur o doktor. Öngöremeyebilir. Herkesin alanı farklıdır. Ama sen bu alanın olma ihtimalini de ortaya öngöreceksin.
Bu esmayı okuyacaksın ve bunu yapacaksın. Bunu da yapmazsan ne olacak? O zaman sol taraftaki burnumuzu kapatacağız. Sağ burundan nefes alacağız. Alıp tutup soldan vereceğiz. Bakın nefes. Nefes büyük ibadet. Çok o konuya girmiyorum.
Ben de o hazırlıyoruz biz de YouTube için nefesle baş etme yöntemleri. Siz çok güzel bir örnek verdiniz gerçekten.
Yani Allah bu işi yapıp da gerçekten de insanların faydasına, gerçekten de insanların hayrına bu işi yapan herkese razı olsun. Hadis-i şeriflerde nefesle ilgili çok ciddi şeyleri duyuyorum.
Evet.
Hani çok girmiyorum. Ara ara böyle hadislerde okuduğum şeyleri ve güncel hayatta örnek verdiğim şeylerden bahsediyorum ki yarın bu işle ilgili de profesyonel olan kişiler haddine mi yani niye bahsediyorsun demesin. Ben sadece onların ciddi bir ilim yaptığını ve ciddi olarak insanlara etkisi olabileceği bir ilim sahibi olduklarını vurgulamak adına söylüyorum.
Allah razı olsun. Şimdi bu parmaklardaki, ellerdeki alın işte sinir uçları bölgesinde konuştuk ya diğer bölümlerde.
Yoksa evet.
İlginç geldi bana da, bir soruyu öne çektim. Şöyle ki parmak uçlarıyla tesbih çekmenin acaba bir düşünceniz var mı bununla ilgili diye bir soru var.
Olmaz mı?
Böyle temas ederek.
Olmaz. Olmaz mı? Tabii ki var. Çünkü niye biliyor musunuz? Şöyle bir şey var. Ben mesela tesbihleri kehribarla, tesbihlerinizi kehribarla yapmanızı tavsiye ederim. Kehribar boncuklarıyla. O parmak uçlarında ciddi anlamda o esna, bu uçlarda ciddi anlamda bir simya ilmi var. Remil ilmi var. Burada. Buradaki hücrelerin de burada sırları var. Neden biliyor musunuz? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kamer suresinde işaret parmağının ucuyla ayı ortadan ikiye yardı. Ayet bile bunları işaret ediyor.
Hı hı.
Ayet bile. Bugün baktığınızda sabıka kaydı için parmak uçlarınızla ilgili şeyler alırlar.
Her insanın tektir, değil mi?
Anlatsam neler çıkar ama işte konu uzar, bu sefer karışmış olur. Düzeyde yani bunların zaten ben Allah nasip ederse ilerleyen zamanlarda bir modül haline getireceğim. İnsanlara bunları dosya şeklinde anlayabileceği hangi dualar, hangi parmağına yapılması gerekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili nasıl yapardı? Ayetlerde bunlarla ilgili ne deliller var? Bakın sağ işaret parmağıyla ilgili Kamer suresi var. Örnek veriyorum. Aynı zamanda La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La çizgisini gösterir. Kılıç şekli görür. Diğer parmaklarla ilgili vardır. Mesela yüzük parmağı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem der ki yüzük parmağında firuze taşı taşıyanlar İbn-i Mace'de geçen hadistir. Onun duası geri çevrilmez. Onun bereket sıkıntısı yaşamaz. Mesela yüzük parmağıyla firuze taşı yüzüğü.
Firuze taşı. Mavi. Hı hı.
Sürekli az önce rüyaları konuştuk. Ağzınız kurudu artık. Yani ben bitireceğim derken bitirmek istediğim için değil, sizin hakkınıza girmemek için ve gerçekten inşallah ilgi çok güzel Ramazan Hoca'yla bir program daha, hatta bir diye sınırlamak da istemiyorum.
İnşallah.
Yani başka programlarda yapacağız inşallah. Değil mi hocam?
Tabii ki ben sizin
Bugün artık sizi yorduk. Daha susuz bıraktık. Rüyaların önemini konuştuk ya bir önceki bölümünde.
evet.
Sürekli çok olan, fazlaca olan sorulardan bir tanesini öne çekiyorum, soruyorum. Diğerlerine haksızlık olmasın. Tekrar tekrar aynı rüyayı görmek, benzer rüyaları görmek, ikaz olabilir mi?
Tabii ki. Şimdi rüyayı iyiye çevirme yönü demiştik ya. Bununla ilgili de söyleyeyim. Ondan sonra müsaadenizi ben de isteyeyim.
Estağfurullah.
Ve çok özür dilerim. Gerçekten ben bu hafta biraz da rahatsız olduğum için yeni yeni atlattım. O dengeyi de kaybetmeye çalışıyorum inşallah.
Acil şifalar diliyorum.
Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kötü rüya gören kişiler o rüyayı iyiye çevirmek istiyorsa kötü rüya gördükten sonra kimseye anlatmasın. Sol tarafına 3 defa besmele çekip tükürsün diyor. O kişi sol tarafına 3 defa besmele çekip tükürdüğü zaman o rüyanın kötülüğü o kişiyi bulmaz ve o rüyayı kimseye anlatmasın diyor. Bunu unuttuysan, gün içinde aklına geldiyse hemen sadaka ver diyor. O rüya iyiye çevrilir. Sürekli aynı rüyayı görenler, kötü ya da iyi rüya gören kişiler bilsin ki onda bir işaret var. Ciddiye alsın. Kötü rüyaysa sadaka versin. Üst üste onu üzen rüyaysa 2 rekat hacet namazı kılsın. Ya Rabbi desin, senin bana ilham ettiğin şeyden bütün şerri olan durumlar ve benim bana keder verecek. Bu kederden dolayı benim maneviyatıma ve hayatıma ve ahiretime yansıyacak bütün sıkıntılardan sana sığınırım deyip kalksın. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz.
Herkes adına, şu anda bizimle olan tüm dostlarımız adına çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ramazan Tolga Yolyapan hocam, metafizik uzmanı. Kırmadınız. Hakikaten çok mutluyum sizinle yayın yaptığım için.
Şeref duydum.
Allah'a emanet olun. İnşallah bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Sağ olun, var olun.
Beni bu yayına çağırdığınız için çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
İnsanları karşısına çıkardığınız için, değer verdiğiniz için. Allah evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ailesine, ashabına ve diğer 224 peygambere salatü selam eylesin. Rabbim bütün annelerimizden babalarımızdan razı olsun. Dünya hayatında mekan, mekanında iman ve itikat, huzur. Ahiret hayatında da cehennemden uzak, cennet ehli eylesinler inşallah. Rabbim çocuklarımızı salih ve salihalardan eylesin inşallah. Rabbim evinde sıkıntı yaşayan insanlar nasıl ki kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'ı bir kuyuya attıysa, Allah Yusuf Aleyhisselam'ı o kuyudan çıkartıp Firavun'un sarayına padişah ettiyse, evinizdeki, hanenizdeki yaşadığınız bütün sıkıntı ne ise o sıkıntıyı evinizden çeksin, sizi evinizde padişah ve bereketli birisi eylesin İnşallah. Rabbim son nefeste eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü deyip çene kapamayı nasip etsin. Biz insanlarla değil, günahlarla uğraşacağız. İnsanın günahıyla uğraşacağız. İnsanla uğraşmak, o insanı üzmek, yormak demektir. Kalbini kırmak demektir. Biz insanların günahıyla uğraşırsak o insanlar da bizle beraber tövbe etmeyi niyet eder inşallah. Vatanımıza, milletimize, ülkemize sıkıntı verecek içte ve dışta her kim varsa Allah onların oyunlarını başlarına yıksın. Rabbim bizim toprağımızı bereketli, askerimizi, polisimizi kuvvetli, insanlığa faydalı olmuş herkesi inşallah birbirine cennette girecek komşular nasip etsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Dua eder, dua beklerim.
Amin. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceleriniz olsun.